Bugün 6 Ekim 2021 Fethiye Karaçulha'da Mustafa Pehlivan'ın serasındayız. Bu seraya 19 Ağustos'ta gelmiştik. Bandırma uygulaması yapmıştık ve bandırma uygulamasını mütakiben haftada bir olmak üzere Plantipell uygulaması yaptık. Yani iki suda bir. Ne zaman dikmiştiniz?
4 gün önce diktim. Bandırıp da diktim. 100 litreye 200 cc Gold Plantipell uyguladım. Hiç köklendirici şunu bunu vermeme gerek yok. Ama çok memnunum. 3. günden itibaren saçaklar pançaları attı. İkinci günde atıyor da o zaman az ama üçüncü gün tam görünür şekilde saçaklar.
Yani dördüncü günkü durum bu bitkilerdeki.
Aynen öyle bitki. Bak şurada. Saçaklar bu şekilde atıyor yani.
Saçaklar görünüyor beyaz beyaz.
Getir getir ver ver. Hepsini görsün. Hiç gel gel şunu da var bak. Hepsini de var. Bir tanesi.
Yani 4 günde böyle güzel sonuç. Ve herhalde hızlı gidiyor değil mi?
Artı Şükrü Bey bak Şükrü Bey şöyle asıldın mı adam bak domates gelmiyor yani.
Bakıyor.
Toprak kalkıyor domates gelmiyor. Bak saçak pança bak burada bak gel.
Evet.
Bak görüyor musun gelmiyor. Yani saçak bak gel çek şu saçağı bak gelmiyor yani. Kopacak şekilde bitki. Bak bu da aynı. Asıl yolabilirseniz tamam. Yolabilirseniz ha, pança aynı bak gelmiyor.
Bak diplerinde zaten görünüyor pançaklar.
Tutmuş yani bitki tam.
Anladım. Mustafa Bey.
Evet.
En baştan belli. Yani 4 gün öncesinden itibaren ilk bandırma uygulaması, Plantipell Gold uygulamasına başladık.
Başladık. Şimdi gübrelere her suda 1 litre 1 litre her suda devam edeceğim Allah izin verirse.
Bundan sonra
Geçen sene telde domates son iki maça verdim. Çok memnun kaldım. Şimdi memnun kaldım. Sezon bitinceye kadar Allah izin verirse Gold Plantipell uygulamaya devam.
Mustafa Bey bu uygulamalarla yetiştirmiş olduğu domateslerin durumu bu şekilde. Bir de kendisine doğru ilerleyelim. Kendisinin ne gibi faydalar görmüş? Kendisine soralım. Mustafa Bey kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Mustafa Bey, nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Teşekkür ederim. İyiyiz.
Abi domates işte çalışıyoruz. Sabah bismillah dedik başladık. Allah izin verirse Gold Plantipell batırmayla başladım. Arada haftada bir veriyordum. İlk zamanları şimdi haftada ikiye çıkardım. Bir su veriyorum, bir su vermiyorum. Ama Allah'ın izniyle gidişat güzel, hoşuma gidiyor.
Mustafa Bey, biz burada mesela geçen sene başlamıştık uygulamaya. Yani geçen sene derken geçen sene dönem sonuna denk geldik. Yani son 3 maça kala uygulamıştık. Bu sene ikinci yılı bunun uyguluyoruz.
Valla memnun kalıyorum. Uygulamalar devam bu şekilde tutuyor. Güzeldi yani bilmiyorum. Gold Plantipell Gold Plantipell'den ben memnunum. Şu şekilde tutuyor.
Burada ürünümüzde aldı.
Evet, ürün de burada. Şimdi bir daha uygulayacağım bugün.
Kaç litre oldu şu ana kadar?
Vallahi 60 litre kullandık. 70. bidonumuzu devam edeceğiz. Alıp geldik, kullanacağız Allah izin verirse.
Maşallah. Zaten yeriniz de büyük yani 10 dönüme yakın var.
Var var. 9,5-10 dönüm bir yer. Gidişat da güzel. Maçarlar da sık tutturuyor bu şekilde.
Nasıl peki domateslerin durumu nasıl siz mesela? Bak burada ben gördüm.
Domatesler de güzel.
Burada çok güzel.
Güzel güzel. Güzel. Verimleri güzel. Göründüğü gibi. Yani tam iyi dememiz de pazara girince rengini de aldım. Daha da güzel olacak. Bol paralar kazanmaya başladık mız daha da güzel olacak. Allah izin verirse güzel.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi kullanacak olan arkadaşlara tavsiye ederim. Ben de kaliteyi gördüğüm için, meyve farkını, ağaçta farkı gördüğüm için kullanmaya devam ediyorum.
Siz yılların domatesçisisiniz. Bu tür ürünler kullandınız elbette.
Evet.
Plantipell'in bunlardan farkı ne size göre?
Vallahi bir erkenciliği var. 19 Ağustos dikip de bak tele geldi 6-7 maçı da. Bir iki maça da yaptık. Mesela erkenci getiriyor. Meyve içi dolgunluğu oluyor. Saçak attırıyor. Kalite özelliği var.
Bir de bir şey soracağım.
Gübreyi alım sağlıyor.
Size bir şey soracağım. Tamam, erkenci getiriyor. Bazı ürünler var. Tabii atıldığı zaman bitkiyi yaşlandırma hormonuyla beraber yaşlılığa doğru götürüyor. Plantipell'de böyle bir şey sezdiniz mi?
Yok, Plantipell de baksanız ortam hızlı geliştirme yapıyor. Bilmiyorum, yaşlandı olsa aşağıda kalır. Kalkmaz bitki yani bence.
Evet.
Ama ben ne gördüm? Tele vardı.
Tepeleri hala güzel yani.
Bundan 15 gün önce diktiğim ürünle bunun arasında dağlar kadar fark var yani. Ama güzel, memnunum.
Anlıyorum.
Kullanıcı olan arkadaşlar tavsiye ederim. Hiçbir yan etkisi yok. Faydası var, zararı yok. Kullanırlarsa kazanırlar. Diğer ürünlere göre farkı var ki kullanıyorum. Yani bana göre farkı var.
Arı çalışıyor. Çok teşekkür ederiz Plantipell firması olarak.
El attık, sağ ol. Allah razı olsun.
Bizlerden istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ara sıra böyle eksiğimizi gelir kontrol ederseniz her zamanki gibi teşekkür ederim. Başka bir şey istediğim yok.
Biz de teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz, sağ ol.
Esen kalın.
Plantipell, Türkiye'den tüm dünyaya.